Çok iyi. Tamam, okey. Girelim içeri. Start. Acaba kaç tane karakter var böyle? 4 tane seçiyoruz da acaba 4'ten fazla var mıdır? Yani gösterdikleri kostüm mantalitesi ise pay to win ise yani
I guess I could give this a go.
Sana buradan gidişi ver, izin verip. Ha, şimdi Lisa'yı mı aldık? Güzel.
I knew it. There is a strong elemental energy coming from deep within this temple.
Tamam, etrafını dolaşacağız.
Paimon, are you able to float across?
Can't do much even if she does.
Şuraya bakalım, bir şeyler vardır illaki.
Let's ride this wind current, shall we?
Ha, bu şekilde büyü yapıyor. Aa, okey. Olur. Sıkıntı yok. Çık yukarı. Var mı tekrar sandıkları kontrol ediyoruz, var mı yok mu diye. Evet varmış. Şimdi bu arkadaşa bakalım ne kadar güçlü. Açtık mı açtık. Büyü yapması bir tık yani hoşuma gitti.
Leave it to me.
Ama stamina direkt bitiriyor staminayı. Ha, basılı tutarsanız daha güçlü vuruyor. Şarjlayıp vuruyor. Basmadan direkt vurursanız tak diye yerleştiriyor. Okey.
It's an electro monument.
Ufaktan bir elektrik monumenti verdik.
No wonder. Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties. You're in for a little shock. Blitz.
Victor? Bu oyunu yapanlar harbiden yani LoL'ü seviyormuş. Önce Yasuo, sonra Victor gibi yukarıdan yıldırım indirme. İyi. Ha bir dakika, suyun içerisinde elektrik kullanınca şey oluyor mu acaba?
Come a little closer. Blitz.
Sizin ağzınıza tükürürüm, beni delirtmeyin burada. Burada bir şey varmış. Suyun içerisinde elektrik büyüsü yaparsam hepsine çarpabiliyormuş sanırım. Ha iyi, mantalite iyiymiş. 4'e geç.
Blitz.
When it comes to wet enemies, I've got you covered.
Ardı ardına basınca da bu şekilde combo yapıyormuş. Güzel. Ha, bir dakika. Burada bir şeyler var mı? Yok. Sadece ortadaki şey varmış. Tamam. Lisa'nın canı çok gitti ya. Birazcık yemek yedireyim şuna.
Another wind current. Let's ride it up from here.
Hop, en yukarı kadar çıktık. Tamam. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Şunu açtım. İlla ki bunun arkasında sandık vardır. Düşündüğüm gibi. Bunları işte kaçırmamak gerekiyor. Yani bunları kaçırırsak bir anlamı olmaz. Hadi gidelim. Bak hepsine çarpıyor. Hip hip hop ha hu. Ardı ardına basmak gerekiyor. Basılı tutunca güçlü saldırı yapıyor ama.
Chain lightning can be set off between electrocharged opponents.
Hadi bir ultisine bakalım bunun.
The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight.
Tamam, bu resmen Victor'un ultisi abi. Başka bir şey değil yani. Victor'un hareket etmeyen versiyonu. Bu oyunu yapan kişi harbiden LoL fanı. Hop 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 hop. Tak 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 tak. Geber. Tak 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 tak. Hepsini öldürdük. Buraya geldik. Şimdi ne yapacağız?
Oh, you want to know about this gem? You're kidding. You're seriously asking? This is a vision.
Bu bir görüş diyor.
It's used by the Chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
Okey. Şimdi yukarı çıktık. Buradan aşağı ineceğiz.
What? You've never seen a vision?
Bir parkur da yapıyoruz.
Just where exactly are you from? Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence?
Tamam, parkurumuzu da yaptık.
No, I doubt it. After all, hilichurls aren't exactly known for their smarts.
Ya bu
And you break it and we can head home and relax. <sighs> The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up.
price. Okey. Başka bir şey var mı? Yok.
Dragon of the East, Lion of the South, Wolf of the North, Falcon of the West.
Diyor ki Doğu'nun ejderi yok. East. Yani Doğu'nun ejderi, Batı'nın aslanı, Kuzey'in kurdu, Sound. Ya işte anladınız, burada işte söylüyor diyor. Doğu'nun Batı'nın bilmem neleri.
They are the four winds of Mondstadt, affiliated with Barbatos, the god of Anemo. The Dragon of the East, Storm Terror, its real name is Dvalin.
Ha. Doğu Batı'nın ejderi yok. Doğu'nun muydu? Doğu muydu? Batı mı? İşte yani oranın ejderi Stormterror'ın gerçek ismi Dvalin'miş.
Though most in Mondstadt seem to have forgotten that in all this Storm Terror business.
Hepsi unutmuş bu Storm Terror işinden dolayı.
So now you know why Dvalin is only able to channel 3 of the Four Winds' power.
Sadece 4 rüzgarın 3 gücüne mi ne uğraşabiliyormuş.
Because it has been consuming itself from the beginning. Because of hatred, I presume.
Nefret için bir şeyleri emiyormuş neymiş?
Hatred?
Nefret?
Hatred for Mondstadt.
Mondstadt'e karşı
Hatred drove it to become something more powerful than the wind itself. To become Storm Terror.
Rüzgardan daha güçlü bir şeye dönüşmek nefretinden mi ne söylüyordu?
But why would one of the four winds
But why would one of the four winds?
hate the city it was supposed to protect?
Koruması gereken şehirden nefret ediyor. Bilmiyor.
As a child of Mondstadt, it's something that's really hard to say aloud.
Mondstadt'ın çocuğu olarak bunu söylemek benim için kolay değil diyor.
Here, take this.
Zor diyor.
It's a very old story from more than a century ago.
Bunu al diyor. Çok önce eskisinden kalma bir hikaye diyor. Ne verdi bize? Ha, okey. C'ye basalım. Artifacts kısmına gidelim. Bir şey var mı? Yok. Yok, yanlış oldu, bir dakika. Artifacts. Sende bir şey var mı? Yok. Sende yok. Az önce bir şey gördüm burada. Okey. Of, neredesin sen? Ha. Neyse. Ha, burada bir silah milah yok. Weapon. Bir şey veriyor mu? Verebiliyor mu sana? Yok. Şimdi şundan verebiliyor mu? Yok. Şundan şuna geç. HP 129. İkisi de aynı veriyor. Ha, bazı şeylerle birlikte kullanılırsa ekstra bir şey veriyormuş. Tamam, anladığım kadarıyla bunların kendi aralarında komboları var. Tamam, devam edelim. Hop. Hızlısından bakıyorum. Tamam. Her seferinde bir saatlik video çekip onu bir gün içerisinde yarım saat, yarımşar saat olacak şekilde iki bölüm şeklinde yayınlıyorum YouTube kanalında. Yani birinci bölümde giriş oluyor.
Whew, it's finally done.
Üçüncü bölümde, beşinci bölümde bu şekilde devam ediyor. Yani 1 ile 2, 1 çekiyorum. Sonra iki parçaya ayırıyorum.
Well, all that ley flow and elemental line stuff Lisa was going on about should hopefully be back to normal. Want to go back and see how the knights are doing? But if you got anything more interesting to do, Paimon can come. By the way, we obtained another Anemoculus in one of the Four Winds. We might come across more of them in the future, so don't forget to offer them to the statues.
Ha, şey yapmayı unutma diyor. Tamam diyor. Okey. Quest tamam. Görev tamamlandı. İlk görev bir şekilde bir görev tamamladık. Kaçıncı görev? Tamam. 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 Elementary Tree. Burayı açtık. Quest menüyü aç. Okey, tamam. Navigate. 777 metre. Yürüyerek mi gitmem lazım oraya yoksa direkt teleportlansam mı? Bence birazcık yürüyelim. Şu oraya giderken yolu açarız en azından. Burada bir şey var. O. Nerede o? Ha şu. Buradaki statues ya da o tarz bir şey var mı? Açabileceğimiz bir haritadan bakayım bir. Hızlı travel için. Şuraya gidip oradaki şeyi açmayı düşünüyorum. Yani yürüyerek gideceğiz oraya doğru. Belki biraz hızlandırırım videoyu. Çoğu şeyi anladınız zaten. Şöyle süzüle süzüle sakin sakin. Burada bir videonun buralar kısımlarını iki kat daha hızlandırırım. Kim? Gelin lan buraya. Tamam, direkt bunları harcadık zaten. Direkt tek yediler. Başka var mı? Ha, varmış. Ho! Tak. Aşağı mı düştün lan sen? Çık lan dışarı.
I'll race you there.
Legolas'lığımız da mükemmel ya. Neyse hadi devam edelim. Şunu da alayım. Hemen hızlısından şuna bir artifacts. Boşta olanlardan nerede? Heh, new diyor. Switch. Hop, bir tane sana. Bir tane de sana. Tamamdır. Başka var mı öyle takabileceğimiz? Yok. Okey, let's go.
Ne bunlar? Burada bir şey falan mı var? Toplamam gereken bir şey falan mı var? Nerede? Ha. Nasıl alacağım ben onu? Aa, bir dakika. Onu yaktık. Şimdi ne oldu? Ha, şuradaki buz istiyor. Okey.
Bet you can't keep up with.
Bir saniye.
Dodge this!
Bunu açtım. Tamam. Okey. Şuradan elektriği açmam lazım. Okey. Ha, oraya çıkmam gerekiyor. Tamam, bunu da açtık. Şimdi rüzgarı mı açmam lazım? Ha, şunu açtık. Okey. Bunun için gerekiyormuş onları açmamız. Oo, çok güzel şeyler çıktı. Hemen hemen hızlısından kontrol, hızlısından kontrol. Sen gel bakayım buraya. Switch. Okey. Başka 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 başka. Tamamdır. Şunları yine artifacts ekleyebiliyormuşuz. Sana değil de sana mı eklesem? Sende var mı? Sende var mı? Yok. Sende yokmuş işte. Sana ekleyeceğiz. Başka gerek var mı? Yok. Sende yok. Tamam. Bir de tekrar şu C'yi açıp sendeki silahı biraz equipment yapalım. Enchant. Bunlar gerek olmuyor. Okey. Sen o zaman seninkini arttıracağız. Ya da yok, seninkini arttırayım. Tamam. Enchant. Sırayla hepsininkini yükseltiyoruz işte. Ha bunu çıkart, bunu çıkart. Gerekli olabilirmiş. 18 level. Çok iyi. Seninkini güçlendirdik bir tık.
Why not keep me company for a while?
Şuradaki statues şey yapmam lazım. Bir dakika.
Freeze!
Okey. Tamam, bunu da buradakini mi açmam lazım şimdi? Yakaladık Crystal Core.
It's a statue of the Seven!
Yedilinin
Let's make an offering and see if the gods respond.
Heh, bunu açtık ki şey alsın. Okey okey. Şimdi şunu açacağız buraları görmek için. Tamamdır. Haritayı bu şekilde genişletiyormuşuz. Tamam, teleport noktası da açıldı. Çok iyi. Tamam, geç hadi. World status. Stamina bilmiyorum. Offer all. Bu şekilde yaparak acaba şeyimiz mi? Temel yeteneklerimizi, temel şeylerimizi mi geliştiriyoruz acaba? Level 3. Vallahi anlamadım. Bir şeyleri verdik ama anlamadım. Neyse, şurada yürüyerek gidelim.
Can you feel the blessings of the Seven? In Mondstadt, people call them Anemoculi.
Ha.
They can be fitted into the statue's eyes. Some stories say the statue's eyes originally had gems that were taken by swallows, but Anemoculi never had a physical form from the start. People with visions collect them to offer to the statues as blessings.
Aşağı çevirmeyi unuttum. Ha, bu vizyonları toplayıp o
Unlike others with powers, you don't have a vision. But then the rules of this world don't apply to you anyway, so keep offering Anemoculi and maybe you'll receive more blessings.
anlaşılan zamanla insanlara bir şeyler ne adıyormuş o şeylere, totemlere ve bazı şeyler elde ediyorlarmış. Kutsamalar. Bizi de onu yapabileceğimizi söylüyor. Al şunu. Alamıyoruz mu? Okey, al bakalım. Yolda bunları buldukça keseceğiz. Şu üçüncü ultisini merak ediyorum, nasıl bir şey. Sen aşağı in bakayım oradan.
Oh, so sorry.
Aurelion Sol. <laughs> Başka bir şey değil. Aurelion Sol. Burada senin illaki sandığın vardır. Nerede o sandık? Sandık ver bana sandık. Sandığım var. Burada sandık var işte ama nereye koydunuz kim bilir. Görükmüyor da. Neyse gidelim. Okey, oraya doğru süzüleceğiz. Oo, bir dakika.
Tamam, bunu da aldık. Bunları da aldık. Bu şekilde bunları mine edip şimdi şeye gideceğim. Göreve gitmeden önce o demirciye uğrayacağım. Ne demircisi derseniz bir önceki videoyu izleyerekten ulaşabilirsiniz efendim. Hop dedim. Hemen aşağıya bir kaydırıp bir videoya beğeninizi bir de yorumunu atarsan çok sevinirim. Let's go. Niye dışarıda bekliyor yavrucağızım? Senin anan baban yok mu evladım? Sana şöyle bir Q atsam. Neyse. Ultimi sana harcadım. Havalı gözüküyor daha. <laughs> Neyse devam edelim. Buradan çıkınca sol tarafta demirci vardı. O demirciyi arkadaşa bir uğrayalım bir. Swain mi? Ha, Swan'mış. Lan dedim ne oluyor anasını satayım. İsimleri de mi çalmaya başladılar? Neyse devam edelim. Şurada hemen. Can I help? Yes. Tamam yapalım. Şincik. Bundan da yapabiliyor mu? Tüm madenleri aldı mı şimdi? Hemen şuradan silahlardan kısmından silahımızı geliştirelim hızlısından. Enchant. Add. Auto add. Şunlardan ekleyebiliyoruz mu? Yok, ekleyemiyormuşuz neyse. Enchant. Okay, let's go. Görev buradaymış. Sen kimsin?
Hey, there's a lady over there waving to you.
Katarina. Sana el sallıyor falan diyor.
Let's go and see what she wants.
Welcome to the Adventurers Guild. Actually, I have had my eye on you for a long time.
Oo, uzun zamandır bizi mi dikizliyorsun ha Travor'a seni? Neyse devam edelim.
You've had your eye on him, eh? Has she been causing some mischief?
Oh, that is not what I meant at all. Being on the lookout for great adventurers is part of my job. When I look at you, I see one with the potential to rival the great adventurers of legends.
Ha. Vallahi Katarina abla bize Ceyhan boru hattını döşüyor şu an. Hadi bakalım.
Paimon sees it too.
Ver gazı, ver gazı.
Paimon always feels safe adventuring with him.
Paimon her zaman onlar yani benimle Maceraya çıktığında güvende hissediyormuş.
Nevertheless, to the adventurer, experience is far more precious than potential. You must accumulate adventurer experience to increase your adventure rank.
Oo.
Time is of the essence. Allow me to brief you on...
Wait, are you saying we're like official adventurers now?
Resmi maceracı mı olduk diyor.
Do not worry. The Adventurers Guild does not charge a membership fee or impose any kind of duties on its members. In short, there are lots of benefits, but no drawbacks to becoming a member. Basically, the Adventurers Guild rewards you every time your adventure rank increases.
He ya.
Here is a new member's gift for you.
Sen şaka yapıyorsun. Bu şekilde şey yaptıkça bize level mi verecek? Bir dakika. Yuh, bayağı bir şey verdi bize şu an.
Without further ado, here is your Adventurer Handbook. A new member, it has a record, and it is also proof of your membership. Oh, and one more. Sometimes you will find yourself stuck at a certain adventure rank. When this happens, you need to perform some impressive feats to gain further recognition from the guild.
Impressive feats? Sounds like hazing.
They are simply specific adventures that allow you to ascend to the next adventure rank on completion. But that will come later. Opportunities to win recognition will come as you gain more adventure experience.
Valla çevirmeyi bıraktım artık.
That will do for today. We will have plenty of chances to meet again in the future. Ad Astra Abyssosque, adventurer. With effort, you shall reach the stars and conquer the abyss.
Okey. Olur. Yeriz. Sıkıntı yok. Let's go. Adventure Book. Ha, bu şekilde burada görevler yapıp toplayabiliyormuşuz. Tamamdır. İlk görevlerimizi yaptık. Chapter 2'ya geçtik. Okey. Bu şekilde burada görevleri yapıp şey yapabiliyoruz. Ha. Çok fazla şey verdi bize. Bir dakika, hemen hemen hızlısına bakalım. Weapons kısmından switch desek yok. Enchant desek bunların hiçbirine sahip değiliz. Neyse. Artifacts'e bakalım. Artifacts'e çünkü bayağı bir şey verdiğini fark ettim. Aa, okey. Sana şunu takacağız. Sana şunu tak. Sana sonra şunu tak. Cyro damage bonus. Ha, bunu şuna takacağız. Okey. Sana bunu takalım. Senin biraz canın yok çünkü. Şundan da. Tamam, hadi bunu takalım sana. Bu ne veriyormuş? Kritik damage.
HP. Tamam, sıkıntı yok. Şuna geçelim. Burada bundan bunu tak. Şundan da şu mu? Yok, bu değildi. Hangisiydi o? Şuradan mıydı? Yok. Nerede lan o? Şu muydu? Bir saniye. Switch de yes. Bu muydun lan? Hangisiydin oğlum sen? Pyro atak bilmem nesi veriyordun. Şu mu? Ha, bunda. Okey, sana gel. Sana buradan da sen neredesin? Şu. Yok, değil. Şu. Bu da değil. Şu. Heh. Tamamdır. Hepsini tek tek ayarladık. Bir dakika, bir de şuradan senin silahını bir geliştirelim. Enchant. Auto et. Ekleyebileceğim bir şey var mı? Şundan 21 tanesini ekle. Ha, okey. 20 level yapıyoruz. Yaptık 20 level. Bunlardan istiyor. Okey. Anladık. Sen şimdi silahını birazcık... Heh, sana bir artifact takalım. Senin silahını bir enchantlayalım. Direkt bunu da 20 level yaptık. Tamamdır. Senin weapon kısmında var mı? Enchantlayabiliyoruz mu weapon'ını? Auto et. Bir dakika dur ile. Switch diyebiliyor mu? Switch. Heh. Tamam, hepsini taktık mı? Okey. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bir göreve gitmeden önce bunları da hallettiğimize göre kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoya bir beğeniniz, bir yorumunuzu alırım. Hadi canınızı yerim sizin. Hepinize iyi günler.